Merhaba Boğa Burcu, Temmuz ayına dair tarot açılımınızı yapmak için buradayım. Kartları önceden karıştırdım ve çektim. Evet, hiç beklemeden başlayalım istiyorum arkadaşlar. Öncelikle ilk kart olarak Kılıç Sekizlisi geldi. Adalet kartıyla ve kupa ikilisiyle birlikte geldi. Açıkçası bu kombinasyon bana doğrudan ya gönül meseleleriyle yahut iş hayatı, yani maddi kaynaklarla ilgili bir meselede bir gerçeği kabul ettiğiniz bir andasınız sanki arkadaşlar. Yani bir yenilgi var belki, çok korktuğunuz ve bakmaya cüret edemediğiniz yahut bir kayıp var ortada, maddi veya manevi, tam olarak emin değilim tabii ki, bunu siz kendinize göre yorumlayacaksınız her türlü. Fakat ortada bir kayıp var, korktuğunuz bir şeyler var ve nasıl söyleyeyim, bir kurban psikolojisi içerisinde de olabilirsiniz. Böyle bir köşeye sıkışmışsınız ve böyle paralize olmuş bir kriz anında gibisiniz belli bir konuyla, belli bir konuya dair. Ya burada tabii dediğim gibi, yani konuyu siz kendi kafanızda bir soru, bir kişi, bir ilişki ya da bir arzu, bir istek, konu her neyse bunun temsilini siz bulacaksınız içinizde arkadaşlar. Fakat belli ki gerçekten uykularınızı kaçıran, böyle hani gizlenme hissiyatı veren size, nasıl özgürleşeceğinizi bilemediğiniz bir yükün altında gibisiniz. Ve yani çok çaresiz hissediyorsunuz bu konuyla ilgili. Belki de hani hatta öyle ki yani bu mağarada görüyorsunuz, yani bir kız etrafı kılıçlarla çevrili, başka bir, yani bir kız çocuğu aslında ama üstünde başka bir hayvanın postu var, saklanıyor bir şeyin altına ve o mağaradan çıkamıyor. Yani inanılmaz bir korku, bir belki kurbanlık durumu, saklanma hissiyatı, böyle bir kriz var yani ve durmuş düşünüyor ne yapacağını, ne yapabilirim, buradan nasıl çıkabilirim diye. Adalet kartıyla birlikte gelmesi keza burada yani adaletin sağlanması, eşitliğin sağlanması, dengenin getirilmesine dair erdemli bir duruşa dair de bir ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Çünkü dediğim gibi konu her neyse sizi hakikaten paralize etmiş durumda. Ve böyle hani belki de karşı tarafı kırmayayım, üzmeyeyim diye büyük bir mücadele içindesiniz. Yahut yani böyle bir sorunum var, bir problemim var, bunu insanlarla nasıl paylaşabilirim gibi bir düşünce yapısı içerisindesiniz. Fakat burada hakikaten de adaletin temini hem kendinize hem de olaya dair adaleti temin edebilmek için ve eşitliği, uyumu, dengeyi sağlayabilmek için de buradan çıkmanız gerekiyor ve sanki çıkmanız ve gitmeniz gereken yer de kupa ikilisi gibi. Yani kupa ikilisi de nedir? Mutlu bir ilişkidir, değil mi? Yani mutlu bir partnerlik ilişkisidir, ailevi ilişkilerdir.
Yani sağlıklı bağlar kurmaktır, işbirliği içerisinde olmaktır, değil mi? Sanki böyle bir yere varmak istiyorsunuz siz ama inanılmaz derecede sıkışmış, paralize olmuş ve bir kriz duygu durumu içerisindesiniz. İstediğiniz şey adalet. Adaletin gerçekleşmesi halinde de belki işte o sevdiğiniz işe, sevdiğiniz aileye, eşe kavuşacaksınız adeta. Fakat dediğim gibi yani buradan kalkıp kılıç sekizlisinden kalkıp kupa ikilisine gidebilmek hakikaten bir macera gerektiriyor yani ve siz de bunun farkındasınız ve belki de bundan ötürü korkmuş, sinmiş, gizleniyorsunuz, kabuslar <laughs> görüyorsunuz ve buradan nasıl kendinizi özgürleştireceğinize dair kara kara düşünmüş bekliyorsunuz. Keza olayın geçmişine baktığımda para beşlisi, para üçlüsü ve kılıç yedilisi geldi arkadaşlar. Özellikle para beşlisi ve para yedisi gibi kartların bir arada gelmesi geçmiş enerjiler bakımından bu konunun bir borçla ilgili olabileceğini de düşündürdü bana açıkçası. Ya da belki bir anlaşma, bir sözleşme vardı ve bu sizi maddi bir yükümlülüğün altına sokmuş olabilir. Ve belki istemediğiniz bir işbirliğiydi. Ve yani belki de bir hata yaptınız. Belki fark etmeden birinin hakkını aldınız. Çünkü para üçlüsü aslında yine bir şeyleri öğrenmektir. Yani çalışmaktır, emek vermektir ve hünerlerini, yani hem hünerlerini hem yeteneklerini o işin süreci ve kapsamı dahilinde gösterip kendini ve emeğini, gücünü ortaya koyabilmektir. Ve ama bir yandan da bu başkalarıyla ilişki içinde, işbirliği içerisinde olarak yapılan, birlikte büyünen bir enerjidir yani para üçlüsü. Fakat para beşlisi dediğim gibi zaten beni endişelendiren kart da bu bilhassa. Çünkü para beşlisi burada bir izolasyon var. Yani kendinizi yalnız hissettiğiniz, işin içinden nasıl çıkacağını bilemediğiniz, görüyorsunuz karın altında yürüyen iki tane kedi birbirlerine tutunmuşlar. Aslında etrafta 5 tane para var kafalarının üstünde fakat görmüyorlar. Soğuktan donmuş, kara kara düşünmüş yürüyorlar. Keza belki geçmişte de böyle bir yalnızlık, çaresizlik, yardım alamamazlık, alamayacakmışsınız gibi. Bu borçların, bu maddi veya manevi borcun, duygusal borçların altında ezilip kaldığınızı hissetmişsiniz. Belki bazı hünerleriniz, yetenekleriniz varmış fakat bunları gösterememişsiniz de belki bu duygulardan ötürü. Yani dediğim gibi zaten hiçbir şeyim yok ki, zaten yalnızım, zaten çaresizim, zaten borç batağındayım yani maddi manevi. Böyle bir psikolojiden çalışmış olabilirsiniz ve bu da sizi Var olan yeteneklerinizi de gösteremez, kullanamaz ve doğru işbirliklerine sokup geliştiremez bir enerjinin içine sokmuş. Fakat bence burada bir kurban psikolojisi var. Bir manipülasyon söz konusu. Kendi kendinize yaptığınız bir manipülasyon söz konusu olabilir. Yahut ya genelde ben hani dış enerjileri çok içermeye çalışmıyorum. Baktığım kartlarda sizin enerjilerinizle iletişime geçmeye çalışıyorum. Belki size bir manipülasyon yapıldığını ve haksızlığa uğradığınızı ve işte sadece 5 parayla ortada kaldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Ya da siz kendinizi manipüle ediyorsunuz arkadaşlar bu meseleyle ilgili olarak. Yani aslında dediğim gibi 5 tane paranız var. Yani aslında 3 tane hüneriniz var ama kullanamıyorsunuz. Neden? Yani bunun kendinizle alakalı bir tarafı da olabilir gibi duruyor. Çünkü yani kılıç yedilisi bence direkt aldatmayı, tabii ki manipülasyonu, kurban psikolojisini, illüzyonlar yaratmayı, bu tarz yani hani işte aldatıcı enerjileri temsil eder. Ama bu muhakkak dışarıdan gelmek zorunda olan enerjiler değildir. Sizinle de ilgili olabilir. Bana bunun daha çok sizin kendi kendinizi belki kurban psikolojisine soktuğunuzu düşündüren şey kılıç sekizlisiyle birlikte gelmesi. Yani konu bence zaten kılıç yedilisinden kılıç sekizlisine büyümüş. Yani artık konu manipülasyonun da bence siz kendi kendinizi de yanlış yönlendirdiğinizin, yok yere işbirliği yapmadığınızın, yok yere yeteneklerinizi, hünerlerinizi sergilemediğinizin ya da aslında sergileseniz aslında bir şeylerin daha iyiye varacağını bildiğiniz halde bunu yapmamayı seçmiş olabilirsiniz. Kendinizi dediğim gibi bir kurban psikolojisi içinde tutup kendi kendinizi ve duygularınızı manipüle etmiş olabilirsiniz. Ve bu da artık hani bir noktada sizi kılıç sekizlisine getirmiş ve belki hakikaten diyorsunuz ki ya buradan ben nasıl çıkacağım artık? Yani 7'ydim, 8 oldum. Adalete, eşitliğe, dengeye ihtiyacım var. Benim istediğim yalnızlık değildi yani. Benim istediğim birliktelik, işbirlikleri, dostlar, mutlu ilişkiler, sağlıklı ilişkiler, işler, iş arkadaşları değil mi? İş ilişkileri. Fakat yani inanılmaz bir korku enerjisi, bir böyle bir kriz var sanki burada ve gerçekten adalet de geliyor yani Temmuz ayında. Hani buna hem sizin ihtiyacınız var hem de Temmuz ayı artık bu ya da bu Temmuz ayında siz bu adalet duygusunun ya da adaletin yönünün nasıl sağlanacağına dair bir yol haritası çizeceğinizi düşünüyorum. Çünkü inanılmaz gerekli. Daha fazla burada duramazsınız. Gitmeniz gereken yeri biliyorsunuz ve kendinize bu adaleti sağlayıp belki de siz kaldırıp kendinizi yerden ve o işte üstünüzdeki postan, çevrenizdeki kılıçlardan sıyrılıp gün ışığına, mağaranın dışına, şurada hemen karşısında kuleler var, bir saray var görüyorsunuz. Aslında kaynakları olan bir insandan söz ediyoruz burada. Ama bu karakter bu kaynakları kullanmamayı seçiyor gibi hakim bir negatif ve kendi kendini de belki krize sokan bir enerji mevcut gibi görünüyor. Keza şimdi yol gösterici olarak Oracle destesinden Gelen kart da çok yönlülük kartı geldi arkadaşlar. Bu da bence demek oluyor ki siz zaten olayı yani böyle tek boyutlu bir yerden artık böyle ben yalnızım, çaresizim, hiç kimsem yok, işte param da yok falan gibi bir psikolojiyle ya da duygusal kaynaklarım da yok, ben bittim tükendim gibi bir yerden kendinizi manipüle etmeniz halinde böyle çok sıkı, ne derler ya, sınırları olan, esnemeyen bir türlü ve hani bir türlü böyle çok boyutlu bir şekilde olayı analiz edip sonuç odaklı davranamayan, düşünemeyen, pratik hareket edemeyen bir yerdeyseniz Oracle destesi size diyor ki, yani güneş destesinden geldi keza bu kart ki güneş destesi de talihle alakalı bir destedir. Yani arkadaşlar yani çok yönlü düşünmeniz gereken bir konu var burada. Bu öyle hani görüyorsunuz yani eğilmiş bükülmüş yoga yapan bir karakter var. Yani şekilden şekle girmiş. Çok yeni perspektiflerden bakmanız, belki olayların iç dengesini bütünüyle değiştirmeniz gereken bir enerjiyi gerektiriyor tüm bunlar. Ve siz bence bunu yapacaksınız da. Bu manada harekete geçmiş durumdasınız. Yani daha en azından içinizde artık bu hareketi hissetmeye başlamış durumdasınız. Çünkü dediğim gibi adalet kartıyla birlikte geldi arkadaşlar. Ve daha fazla bu kılıç enerjisi içinde duramazsınız. Çünkü artık kılıçlar sizi, kendinizi kesmeye başlamış durumda. Size zarar veriyor. Kaybolacaksınız. Ya bu kürkün altında yaşamaya devam edeceksiniz. Değil mi? Ve o kürk siz değilsiniz. Yani o kürkün altında başka birisi var. Ya biraz açıkçası şey de düşündüm. Şimdi bir yandan da sanki birini seviyorsunuz da söyleyemiyorsunuz gibi bir taraf da var yani burada. Ve belki geçmişte de kendinizi bu konuda kandırmış olabilirsiniz belli bakımlardan ve artık hani bunu yapmak istemiyorsunuz. Kendinize adaletli davranmak, daha fazla kendi hakkınıza girmek istemiyor da olabilirsiniz. Yani birini seviyorsam seviyorum yani bu kadar ve ben bu ilişkiyi istiyorum gibi bir şey de söz konusu olabilir burada. Kendinizi ifade etmenize dair bir artık dürtü ve yani bir aksiyon süreci başlayacak gibi görünüyor Temmuz ayı içerisinde. Ki çok yönlü düşünmek de bir manada bunu gerektiriyor. Yani artık hani olaya farklı bir pencereden bakmanız lazım. Şimdiye kadar olduğunuz, durduğunuz yerde sıkışıp kalmışsınız, ilerleyemiyorsunuz ve artık kaybolacaksınız bu postun altında. Kimliğinizi yitireceksiniz adeta. Bunu yapmamalısınız. Aksine daha böyle daha çeşitli bir yerden bakıp olaya, daha sonuç odaklı ilerleyerek belki bu ilişkiyi yoluna ve rayına sokabilirsiniz. Yahut psikolojik manada, maddi ve manevi manada sizi zorlayan mesele her neyse burada size kendinizi çok çaresiz hissettiren, çaresiz olmadığınızın farkına varmanızı sağlayacak enerjiler gelecek Temmuz ayında bence Boğa burcu ve siz de Yani o bakış açısı değişikliğini fark edeceksiniz kendinizde ve o istediğiniz ve hak ettiğiniz adaleti de kendi kendinize temin edeceğinizi ve daha fazla hakkınıza girmeyeceğinizi düşünüyorum. Yani enerjiler çünkü daha çok pozitif manada geldi şu anki enerjiler. Özellikle her ne kadar kılıç sekizlisi olsa da burada adalet ve kupa ikilisi kartıyla birlikte gelmesi ve bu kartların da keza düz gelmesi çok yönlülük kartıyla birlikte bence size zaten yani burada yerine gelecek bir adalet var. Burada yerine oturacak bir yargı var ve sizi de bu savaştan yalnız çıkarmayacak, güçlenmiş çıkacaksınız. Belki bir ilişki bile olabilir, bitmiş bir ilişki. Yani şöyle bakmıştınız olaya, bizim 5 kapımız var, görüyorsun bu soğuğun altında yalnızız, yürüyoruz, bir yere varamıyoruz gibi bir hissiyattayken bir noktada belki de şeyi fark ediyorsunuz. Yani bizim 5 tane kapımız var, yani paramız var birlikte. Ya hiç paramız olmayabilirdi deyip bunları duygulara, maneviyata dönüştürüp güçlü bir çifte dönüşebilirsiniz diye de düşünüyorum. Çünkü buradaki süklüm püklüm çifte bakın, bir de buradaki çifte bakın, değil mi? Güçlü, yani kuvvetli, aşkla birbirine bağlı, yani tutkuyla birbirini tutan ve hem manevi bir bütünlük de var. Yani kafalar tokuşturulmuş orada ki boğa enerjilerini de temsil eden bir kart kupa ikilisi. Evet, yani istediğiniz bir adalet var. Yani bir ilişkide, bir işbirliğinde adaletin sağlanmasını, yerine gelmesini istiyorsunuz. Kavuşmak istediğiniz bir şey var, yani bir işbirliği var. Ve arkadaşlar inanılmaz güzel geldi. Panter kartıyla birlikte gelmesi ve düz geldi yani ateş hava enerjileri. Yani bu bence Temmuz ayı sizin için çok hızlı geçecek. Her ne kadar böyle ara ara bu geçmişin enerjileri gelip sizi çaresiz, yalnız hissettirecek olsa da yahut ya ben bu işin kurbanı oldum, ben aldatıldım vesaire gibi duygulara girip çıksanız da ve kendinizi gerçekten hani sevdiğiniz insanlardan, iş arkadaşlarınızdan izole olmuş, kendi hünerlerini sergilemeyen, kendi yeteneklerinin farkında olmayan, kaynaksız bir yerde hissettiğiniz zamanlarda aslında hani adaletin kılıcı gelip kesecek yani sanki. Ve panter de hava enerjisi zaten burada yani panter hayvanından hiçbir şey kurtulamaz. Yani hızlıca, çok hızlı gerçekleşecek olaylar olacak belli bir noktadan sonra diye düşünüyorum. Ya tabii ki tarih vermem imkansız fakat böyle bir anda başlayacak ve O başlayışla birlikte istediğiniz sonuca varacaksınız diye düşünüyorum. Bu mesela şöyle bir şey de olabilir. Tamam, belki hani bir ilişki istiyorsunuz birisiyle ya da işte birini seviyorsunuz ya da bir işe başvurdunuz ve o işin, o partnerliğin, o projenin sizin için gerçekleşmesini istiyorsunuz. Korkuyorsunuz. Geceleri uyuyamıyorsunuz. Kaybolacağınızdan korkuyorsunuz. O insanla olamazsanız, o işe giremezseniz. Fakat dediğim gibi beklemediğiniz bir anda siz pozitif olmaya, çok yönlü düşünmeye, esnek kalmaya devam ederseniz, yani böyle çok işte sıkışıp kalmış enerjiler içinde olmayıp harekete geçip, değil mi, hava enerjileriyle yani istediği şeyi, yani burada avını gözüne kestirmiş bir panter var arkadaşlar. Siz de bence avınızın ne olduğunu, kim olduğunu, hangi proje olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Ve bunu hak ettiğinizi de çok iyi biliyorsunuz. Buna inanmanız gerekiyor. Ya bir panter avını gördüğünde o av bana mı ait acaba? Yoksa şuradaki aslan mı alsaydı, şuradaki çita mı alsaydı falan diye düşünmez, değil mi? Yani hedefi görür, odaklanır ve yani bir şekilde o hedefi manipüle eder gerekirse ama o hedefe ulaşır. Yani ve bence burada çok denklem hızlı ilerleyecek ve istediğiniz şey her neyse adalet yerini bulacak bu konuyla ilgili olarak. Ki bu bence dediğim gibi ya bir iş projesi, bir işe girmek istiyorsunuz, yapmak istediğiniz bir proje var, yani belki üniversiteye gireceksiniz, öyle bir şey olabilir. Yani bir kurumla birleşme de olabilir, yani burada bir iş yeriyle birleşme, değil mi? Hani bir iş arkadaşıyla partner olma gibi şeyler de olabilir. Belki yalnız başınıza çok sıkıldınız, daraldınız, artık devam edemiyorsunuz. Çünkü yani ve oralarda da kendinizi manipüle ediyorsunuz ama panter enerjileriyle birlikte bence hedefe kilitlenerek ve kesinlikle hiçbir şeyin sizi istediğiniz şeyden caydırmasına izin vermeyin. Siz bu mutlu ilişkiyi, mutlu işbirliğini hak ediyorsunuz. Bu sizin yani karmik adalet arkadaşlar. Bu sizin kadersel adaletiniz. Yani bu sizin hayatınıza girmesi gereken bir şey. İzin vermeniz gerekiyor. Ama bir köşede oturup ağlayarak değil. Yani bir panter var, bir de burada görüyorsunuz yani bir eşek postunun altına sığınmış bir kız çocuğu var. Yani biraz daha bence sözünüzü sakınmadan gerekirse, böyle hiddetle değil tabii ki ama ağzınızla iyi laf yapabilirsiniz. Yani elastik olun diyorum, yani çok yönlü düşünün ve kendinizi iyi pazarlayarak bence burada avınıza ulaşacağınızı düşünüyorum sevgili Boğa Burcu. Çok güzel geldi. Hakikaten böyle güzel açılımlar olduğunda ben de çok mutlu oluyorum. Çünkü güzel şeyler söylemek istiyorum. Tabii ki hikayede bir takım sıkıntılar var. Geçmişte direnilmiş, yalnız hissedilmiş, kendinizi kandırdığınız anlar olmuş belki. Fakat şu anda artık daha fazla bu enerjide olmak istemediğinizi, değişmek istediğinizi çok iyi biliyorsunuz.
Varmak istediğiniz yeni yollar, yeni kapılar, yeni insanlar var arkadaşlar. Ve oraya varacaksınız. Ya da bu ilişkiler zaten mevcut hayatınızda, bu ilişkileri siz güçlendireceksiniz. Çok yönlü düşünerek ve hedefinize çok yönlü bir şekilde varmak için hedefinize çok yönlü bir şekilde çaba sarf ederek. Yani çok çeşitli düşünerek, tek bir kapıya ya da tek bir kavrama, tek bir ideolojiye, tek bir bakış açısına sıkışmadan her köşesinden, kenarından bu projenin üstüne atlayacaksınız ve bu proje sizin hayatınıza girmek zorunda gibi <laughs> görünüyor. Yani girecek gibi görünüyor. Dediğim gibi biraz daha esnek olmaya bakın. Olayları çok yönlü değerlendirmeye çalışın. Yani böyle olmadı, bunu da beceremedim gibi yerlerden ziyade ya da yine kandırılacağım, yine kandırıldım gibi enerjilerden ziyade artık hani kadere de güvenerek, hayata da güvenerek ve hayatın da size bu adaleti temin ve tesis etmek için burada mevcut olduğunu hissederek bu mutlu işbirliğine, bu mutlu ilişkiye varacaksınız. Belki bu kendinize varış bile olabilir. Kendi yeteneklerinizi görmek bile olabilir arkadaşlar. Yani kendi hünerlerinizin farkına varmak ve kendinizle mutlu barış içinde bir ilişki kurarak istediğiniz yerlere, kapılara gidebileceğinize dair farkındalık yaşamak ve o yerlere de varmakla alakalı olabilir diye düşünüyorum. Evet sevgili Boğa Burcu, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İsterseniz aşağıya yorumlarınızı da bırakın. Çünkü sizinle uyumlanıp uyumlanmadığını merak ediyorum. Tabii bu Temmuz ayı enerjileriydi. Haftalık açılımlar da yapacağım ama genel olarak konu hakikaten yani talep ettiğiniz bir adalet var. Bir hak ettiğiniz bir şey var. Bir ilişki var, bir işbirliği var. Ve siz oraya çok yönlü bir şekilde düşünerek ve hedefinize kilitlenerek, engelleri görmeden asla, bunu hak ettiğinizi bilerek arkadaşlar. Neyse bu mesele, bu insan, bu iş, bu proje, siz bunu hak ediyorsunuz. Bunun farkına varın, geri basmayın, geri adım atmayın. Hedefinizin üzerine doğru emin adımlarla ilerleyin. Tabii ki hiddetle değil, yumuşaklıkla yine de. Çünkü biraz da tabii enerjileri burada manipüle etmeniz de gerekecek olabilir. Sizin stratejik davranmanız yani gerekebilir ve arabuluculuk yapmanız gereken durumlar da söz konusu olabilir. Fakat oraya varacaksınız. Yani gideri, yani başka bir yolu yok gibi görünüyor burada. Sevgili Boğa Burcu, dediğim gibi beğen tuşuna basmayı ve isterseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.